Paul yavrum. Serpoşum, sakin. Bak bu öfke yakar kavurur içimizi. Otur, güzel güzel konuşalım ha.
Ya bir bırak beni anam! Bırak! Sen git dedemle konuş. Durdursun bu saçmalığı.
Ya benim sözüm babama geçiyor mi? Bilmiyor musun sen?
Bu Gülperi karşısına geçip hesap soruyor ama dedeme. Ha?
O kadınla biz bir miyiz? O bildiğin sokak yosması değil mi? Değil mi? Ha. Ha.
Nenem. Ya nenem. Sen de mi miydin? Bu Gülperi benim ocağımı söndürdü. Eyüp'ümü benden aldı diye. Şimdi nasıl gelinim diyeceksin? Nasıl elini öptüreceksin?
Kurban oldum. Benim hükmüm bu konakta dedene kadardır. Sen bilmeyin mi ha? Onun haneğinin üstüne hanek demek bağ mı düşer?
Ha bu kadar ha? Nefret ettiğiniz o kadının yüzüne bakacaksınız. Ama ben bakmam. Ben sizin kadar geniş değilim. Sizin gibi susup bana ne denirse onu yapamam ben.
Hanımım, gelmişler. Yakup ağamın yanında Gülperi de varmış.
Hadi gelin hanım. Herkes verdiği sözü tutsun.
Bedenine kurt düşsün inşallah. Kabul etti mi?
Ya tamam, her şeyi hallettik, anlatacağım sonra.
Kurban olayım. Başka yolu yok mu bey? Bu kız bize ne zaman iyilik getirdi ki yeniden soyadımızı verecek? Ha?
Ben dirliğimiz, düzenimiz için diyeyim bey. O kadın ne zaman gelse her şey anarşik oluyor. Bak göz bebeğin Hasan'a dellendi. Hala halde. Ha, vallahi korkayım yani.
Ya Fatma bir geri dur. Kadın ben seni hiç mesut edemeyeceğim. Çocuklar da çocuklar diye başımın etini yiyeyim, getireyim. Ama hanem bunun kırmızısı değil. Olmaz öyle şey. Ya evete geleceğim ya hayıra. Torunlarını isteyeyim mi? Yolu bu. Ötesi yok. Varsa başka bir tahayyülün durma anlat.
Tamam, tamam bey. Öyle değilsen öyle olsun.
Ha.
Siz de biliyorsunuz, hatırlıyorsunuzdur zaten. Ben babanızı çok sevdim. O benim sadece evlendiğim adam değildi. O benim hayat arkadaşımdı, hayattaki dayanağımdı. Çocuklar, ben sevmediğim biriyle evlenmezdim de. Sizin için bunu yapmak zorunda kaldım.
E tabii. Buldun yağlı kapıyı. Bırak şimdi bize böyle fedakarana pozları takınma.
Bu fedakarlık değil, çaresizlik Hasan. İnşallah şu yaşadıklarımı hayatım boyunca yaşamazsın.
Sen bizi buraya izin almaya mı çağırdın? Benim iznim yok. Tamam mı? Rahat bırak beni.
Hasan dur. Bu evlilik hepimizin hayatını değiştirecek. Dinle bir.
Bana bak. Emmimin karısı olabilirsin. Ama asla bizim anamız olamayacaksın. Sen o hakkını bizim yüzümüzü öne eğerek kaybettin. Namussuzun oldu diye çok maytap geçtiler. Şimdi sayende lavuk sayılacaksın.
Sen de mi Hasan gibi düşünüyorsun?
Dedemi yenemeyeceğini gördün. Kaçmak yerine teslim oldun. Vallahi kimle niye evlendiğin hiçbir önemi yok. Senin ne olduğunu düşünmeyi bırakalı çok oldu. Ben dedemin yanında mıyım? Benim için en mühimi bu. Benim dedemden başkası koruyamaz çünkü.
Kızım.
Senin o sefil hayatına dönmeyeceksek çok şanslıyız.
Hoş gelmişsin memur bey.
Hayırlı olsun.
Buyurun üst kata çıkın.
Tamam Ejder Bey.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ammi.
Nikah var dedi Ali.
He.
Ee, kime niyet, kime kısmet demişler. Vallahi bu büyükler hiç boş laf etmemiş.
Eyle yengem, eyle. Kısmet. Buyurun salona geçin. Buyurun emmi.
Isıcak yatıp soğuk kakasıca. Ne kolay geçtin sen o eşikten ha?
Ben Bedriye'ye bakacaktım.
Heh. Sen onu get, kümesteki cücüklere anlat. Senin kafandaki dilkilerin kuyruğu ne zaman birbirine değdi ki şimdi değsin ha? Merak etmişmiş. Heh. Allem ettin, gallem ettin, attın kendini ocağıma. Yeniden gelinim olacaksın he mi? <laughs> Ama ya ama yok. Sen o imzayla ancak kapımdaki it olursun. Cehennem neymiş bu dünyada belleteceğim sana. Bu konakta aldığın her nefes, yediğin her lokma fitil fitil burnundan gelecek. Bunu da iyice bir aklına yaz. He mi? <laughs>
Kader anasının bebeği.
E de haydi. Nikah memuru bizi bekliyor Gülperim. He?
Bir daha sakın, sakın bana öyle deme.
Niye? Abim deyince kıkırdıydın. He? De haydi. Bediye. Kader, nikah memuru bizi bekliyor.
Hadi, hadi bakalım, hadi.